Günün ayet, hadis ve vecizesi. Ayet meali. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnandık ve itaat ettik. Rabbimiz eksik ve kusurlarımızdan dolayı af ve mağfiretini umarız. Senin dergahından başka varacağımız yer yoktur. Bakara suresi iki yüz seksen beş. Hadis meali. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Alimlere hürmet gösterin. Çünkü onlar peygamberlerin varisleridir. Onlara hürmet gösteren Allah ve Resulüne hürmet etmiş olur. Cami-i Sagir No sekiz yüz otuz.
Nurdan katreler. Erbab, tevehhüm edilen esbab, yedi kudretine bir perde olan Rabbi vahide teslimiyet, firdevsi bir vaziyettir. Mesnevi Nuriye sayfa kırk beş.